Arkadaşlar merhaba. Bugün e, kazlar için çok merak ettiğim bir şey yapacağım. Buğdayı çimlendireceğiz. E, yine tabii YouTube sağ olsun izlediğimiz videolarla. E, bugün ilk günü. İlk günden video çekmek istedim. Ve her gün çekeceğim e, parça parça. İlk gün e, buğdayı ılık suda ıslatıyoruz. Bir gün böyle bekleyecek. Ve yaparken de şu dışta e, ölüler kalıyor. Bunları atılması lazım. Bunları atacağız ki daha sağlıklı olacak. Çünkü bir gün sonra e, biz bunları süzeceğiz. Süreç öyle işleyecek. Üzerine peçete koyacağız. Ve e, gün gün bunları bekleyeceğiz. Önemli olan şu buğdayı çimlendirmek. Ondan sonra hayvanlara yem yapmak. Çünkü e, besicilikte en önemli şey yem maliyeti. Onu gördüm. Hayvan beslemek hadi bir şekilde besleniyor, hadi yapabilirsiniz ama yem maliyetiniz düşükse o kadar kâr edersiniz. Bugünlük bu kadar. Ee, küçük küçük çekeceğim. Uzun uzun anlatmaya gerek yok. Ve her gün de paylaşacağım.